Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın Alize iple çalışacağız. Şöyle göstereyim. Ee, çok güzel ve kolay bir model paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. iki buçuk numaralı da şiş kullanacağım. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. İlmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. iki artı iki diye devam ediyor. Bakın şu şekilde ben e, bir miktar ilmek atacağım. Sonrasında modelimizi uygulamaya geçeceğiz. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakın bir ilmek, bir miktar ilmek attım. Şişimi çıkarıyorum ve yapımına geçiyorum. Modelimizin alt kısmı için hem e, lastik yapacağız hem de modelimizin parçası olacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar birinci sıramızı örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıramızı ördük. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve devam ediyorum. Aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın bu şekilde ben iki sıra daha örüp geleceğim.
Modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın lastik yaptık. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde. Şimdi modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sizler burayı ne kadar hani lastik bölümünü arkadaşlar e, kaç sıra yapmak istiyorsanız ona göre yapın. Lastik bölümünü sonrasında e, modeli uygularsınız. Ben görsel amaçlı yaptığım için bu kadar yaptım. Tamamen isteğe bağlı, ne kadar kaç sıra yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, şimdi bakın. Burada e, kenardaki bir düz, bir ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki ters ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç şöyle bollaştırıyorum. Ve şöyle e, buraya tersimi ördükten sonra bir tane artırma yapıyorum arkadaşlar. Bir tane şöyle bakın artırmamı yapıyorum. Burada bir, iki, üç ilmeğimi şöyle biraz bollaştırıp iç kısmından şişime alıyorum bakın. Çıkardım. Sonrasında burada kalan bakın iki ilmeğimi daha şöyle tersinden giriyorum ve düz olarak örüyorum. Bu ördüğüm ilmekle şu tekli ilmeğimi diğer üç ilmeğimin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şöyle beş ilmeği bir toplamış olduk. Tekrar bir artırma yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir artırma yaptım. bir, iki, üç ilmeğimi bakın şöyle bollaştırıyorum ve iç kısmından giriyorum. Bıraktım. Yine iki ilmeğimi şöyle içten, yani soldan sağa doğru şöyle bakın. Soldan sağa doğru geliyorum ve iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bu üç ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Şöyle diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle beş ilmeğimizi tekrar toplamış olduk. Bir artırma yapıyorum. Bir ters. Sıradaki ilmeğim ters bakın. Sonrasında bir, iki, üç ilmeğimi aynı işlemi yapıyorum. Tersten girip ilmeklerimi çıkarıyorum şöyle. Buradaki iki ilmeğe yine aynı işlemi yapıyorum. Biraz şöyle bollaştırıyorum ki kolay işlem yapabileyim. Bakın içten girip düz olarak örüyorum. Bu ördüğüm ilmeği diğer üç ilmeğimin içinden geçiriyorum arkadaşlar.
Bakın. Burada arttırmamızı yapmıştık. Kurtu, e, tersimizi ördükten sonra bir tane artırma yapıyoruz. Bakın şöyle. Burada yine bir artırma yapıyorum. Bu kenarda e, lastik amaçlı bunları normal bir ters bir düz öreceğim arkadaşlar. Buraya model koymayacağım. Şöyle üç model yapmış olduk. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Eğer atlamadan izlerseniz videoyu arkadaşlar modeli kolaylıkla yapabilirsiniz. Sırasıyla izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ters, bir düz. Bu kenardaki ajur ara modelimizi yani lastiğimizi yapıyoruz. Bir düz. Bakın düzü ördüm. Şimdi arkadaşlar burada bir tane düz ilmeği ördükten sonra artırma yapıyorum bakın. Artırdım. Bu sıradaki ilmeğim düz. Aldığım ilmeği düz örüyorum. Hemen yanındaki ilmeğim ters, zaten belli bakın. Burada aldığım ilmeği düz örüyorum. Bir artırma yaptım. Bir düz. Bakın. Şimdi tekrarlayalım. Düz önümüzü ördük. Burada bir tane artırma yapıyorum. Pardon arkadaşlar. Bu düz ilmeğimi ördüm. Çok pardon. Ee, buradaki ters ilmeğimi ördüm. Bir düz, bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Ee, bakın sıradaki ilmeğim ters. Ters ilmeğimi ters. Bakın buradaki düz ilmeğimi düz. Bir tane artırdım. Bir düz, bir artırdım. Sıradaki ilmeğim düz, aldığımız ilmek. Sonrasında bakın bu beşli ördüğümüz ilmek ters. Bir tane ters. Bir düz, bir artırıyorum, bir düz. Ve bu kenardaki ters kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın şöyle ee, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. beş ilmek kesmiştik. Şimdi artırmalarımızla birlikte ilmeklerimizi tekrar yerine getirmiş olduk. Bakın şöyle ön yüzü de burası. Şimdi devam ediyoruz. Daha henüz modelimiz bitmedi. Oluşmadı arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters. Bakın aldığım ilmeği şimdi düz örüyorum. Şöyle, yani şu şekilde değil de şöyle içinden örerseniz daha güzel duracaktır. Düz. Bir ters, bir düz, Bir ters, aldığım ilmeği düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın tekrardan ilmeklerimizi yerine getiriyoruz arkadaşlar. Bakın bir ters, aldığım ilmeği düz örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yine kenardaki ters ve düz ilmeklerimi de aynı şekilde örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ters, bakın, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani ilmeklerimi tekrar oluşturdum. Bir ters bir düz olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Burası arka yüzü arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde bu sıramı da bir ters bir düz olacak şekilde sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bakın bir ters bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldik. Şimdi arka yüzünde aynı şekilde öreceğiz. Bakın arka yüzünde bir ters bir düz gelip ön yüzüne geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde örelim. Modelin ön yüzüne geldim. İkinci sıramızı, yani ikinci modelimizi de uygulayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki düz ilmeğimi örüyorum. Bir düz, bir ters. Yani şu tersten başlayacağız. Burayı ara model yapalım. Yani kenar ilmeğimiz olsun. İlk başta yaptığımız gibi düz ilmekten başlayacağız arkadaşlar. Eğer sizler tersten başlayıp düz olursa buradan düzden başlarsınız. Düz, ters ve düz. üç ilmeğimi beraber bakın. Burada bir tane artırma yapıyorum öncelikle. Ters ilmeğimi ördükten sonra bir defa artırıyorum bakın. üç ilmeğimi şöyle içten dışa doğru şöyle ön yüzünden biraz şöyle bollaştırıyorum arkadaşlar ve içinden geçiyorum. üç ilmeğimi alıyorum bakın. Şişimden çıkardım. Yani yönlerini çevirmiş oldum. Şimdi buradan iki ilmeğimi daha aynı işlemi yapacağım. Bakın. İçten dışa doğru yani yönlerini çevirerek düz olarak ördüm. Bu ördüğüm şişimdeki ilmeği bu üç ilmeğimin içinden geçireceğim. Bakın. Şöyle. Bakın. Şöyle beş ilmeğimizi bir toplamış olduk. Bir tane artırma yapıyorum. Bir ters, bir artırma yapıyorum. Bir, iki, üç ilmeği aynı şekilde şöyle çevirerek şişime alıyorum. Diğer üç ilmeğimi de yine içten dışa doğru düz olarak örüyorum. Bu ördüğüm şişimdeki ilmeğimi, tekli olan ilmeği üç ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Bakın. Şöyle. Bir artırma yaptım. Bir ters, bir artırdım. Bakın. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi şöyle alıyorum. Düz olarak şişimden çıkarıyorum. iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Bu ördüğüm ilmeğimi üç ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Bakın. Bir artırdım. Kenardaki ilmeklerimi de normal gördüğüm gibi örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, bu ilmekleri ekleme yerini tekrar göstereceğim arkadaşlar. Çünkü karı, kafanız karışabilir diye. O yüzden iki model uygulayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, bir düz. Bu kenardaki ilmeklerimiz, düz ilmeğimi ördüm. Bakın düz ilmeği ördükten sonra buradaki ilmeğimi, şu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın bir düz, bir artırdım, bir ters.
Bakın bir artırdım tekrar. Buradaki ilmeğim bir düz. Yanındaki ilmeğim düz. Pardon arkadaşlar, önce artırmıyorduk. Şöyle tekrar özür diliyorum. Bakın ter, düz ilmeğimi ördükten sonra bakın bir tane artırma yapıyorum. Buradaki ilmeğimi bir düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters, sıradaki ilmeğim düz. Bakın yani bir ters bir düz, bir düz bir ters bir düzümüzü ayarladık. Şimdi bir tane artırma yapıyoruz ve bir düz. Bakın bir artırma yapıyoruz, bir düz, bir ters, bir düz, bir artırma yapıyorum, bir düz, bir artırma yapıyorum, bir düz, bir ters, bir artırma yapıyorum, bir düz. Buradaki ilmeğimi de gördüğüm gibi tersleri ve tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bakın yani bir önceki sırada yine büzdüğümüz ilmekleri yerine koymuş oluyoruz. Şimdi burada da ilmeklerimizi düzelim. Bir ters bir düz olacak şekilde bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bakın bir ters, bir düz, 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 bir ters, bir düz. Kenardaki ilmeklerimi de yine gördüğüm şekilde örüyorum. Bakın şu şekilde, bakın şöyle ilmeklerimizi tekrardan yerine koymuş olduk arkadaşlar. Çok güzel ve kolay bir model. Bakın biraz şurada hani karışıklık olabilir arkadaşlar. Yani hani öyle gibi geliyor ama inan modeli anlayın, anlayınca inanın çok kolay. Yani zaten buradaki düzüm devam ediyor. Onun haricinde ters ve düz ilmeklerimizi kuruyoruz. Burada da ters var bakın. Yani arasındaki ilmekleri e, örüntü olarak kurmak daha kolay oluyor. Ben daha önce de çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi çok kolay ve güzel bir model. Bakın burası ön yüzü. Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar. Muhteşem, çok hoş, kolay bir model. Yazlık model arayanlar için yelekler yapabilirsiniz, bluzlar yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğimiz çok güzel ve kolay bir model. Bakın bu da birlikte ördüğümüz model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.